Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta yeni bir videoyla sizinle beraberiz. Evet. O zaman devam edelim bir. Boyumuzu küçülttük. Şuraya koyalım hatta. Veya şuraya daha iyi olur. Devam edelim. Şimdi ne yapacağız? En son ne yaptığımızı hatırlamıyorum arkadaşlar. Ben bir kupa kasma işlemine geçtim ve 2149 kupa oldum arkadaşlar. Bu arada Rosa'yı da 400 kupa yaptım arkadaşlar. Evet. Eğer şunları enderliğe göre değil, şöyle en çok kupaya göre yaparsak tabii ki de Rosa birinci olarak 400 kupa, Shelly ikinci olarak 277 kupa ve Edgar da üçüncü olarak 274 olarak. Poco'muz kaç kupaymış? 218 100. Yani şöyle diyeyim arkadaşlar. En az kupam neredeymiş benim? 17'ymiş. O da Dynamite'miş. Dynamite'ımızda bir kostüm var. Evet, görüyorsunuz. Noel Baba Dynamite. Seçelim hemen. Noel Baba Dynamite'ımız var. Şunu şöyle şuraya alalım. Çifte bela. Burada Dynamite gitmez diyorum ama Frank'i alıp bir şeye gitmek istiyorum arkadaşlar. Aa, o yokmuş. O zaman sizin arkadaşlar şöyle dostluk maçında Frank'in bu arada ne varmış? Frank'in sağlığı 1100 artar. Frank yendiği savaşçının gücünü çalar ve hasarını 12 saniyeliğine %50 arttırır. Bu daha iyi olur bizim için. Evet. O zaman şu botları kapatmamız gerekiyor. Evet. Kuşatma yok, yok, yok. Bu değil arkadaşlar. Ben ne seçebilirim? Aa, burada o yok mu arkadaşlar? Sanırım o yok arkadaşlar. Seyit seçmeyi düşünüyordum. Kuşatma mı seçsek? Sıcak bölge mi kuşatma mı? Kuşatmakta bir oynayalım bu kuşatmakta. Tek kişi olsun, bizde de iki kişi olsun. Bir oynayalım arkadaşlar. Wow. Oynamaya başlayalım. Evet. Şimdi bu arada şu işte alırsa daha iyi olur. Oo, oo, wow.
Gel buraya. Arkadaşlar çok kötü davrandı çünkü bitti derim, bitti derim. Bitti de. Porte, porte, porte. Ha, şöyle yapalım arkadaşlar. Sizin görmeniz için birazcık bekleme nedeniyle Brawl Stars'dan atırdı. <laughs> Keşke beklemeseydi diyoruz. Şunu bari şu ortaya alırsa siz daha iyi görün. Hadi robotumuz bizde olsun. Şunu şöyle alalım. Senin savunman gerekmiyor mu kardeş? Ben şurada bir tane daha alırsam robot bir tane daha bizde olacak. Abi doğmuyor. Evet, doğmuyor. Evet. Bayağı da yaptı arkadaşlar. Seviyesi yüksek bir tane robot çağırmak istiyorum. Yes. Wow, bot bize bizden iyi oynamış diyoruz. Haritalardan haritaya geçelim. Bir harita oluşturalım. O zaman biz ne oynayalım arkadaşlar biliyor musunuz? Tek hesaplaşmayı oynayalım. Şuradan bir tane şey seçelim. İsmine var yapalım. Zaten oluştur diyelim. Ben oluşturup hemen geleyim o zaman ya. Evet arkadaşlar yaptım. Haritamız. Şimdi nerede bizim haritamız? İlla ileri, daha çok ileriye. Haritayı bu şekilde yaptım arkadaşlar. Biraz acemilik, acemilik, acemilik. Tabii ki de herkes arkadaşlar. Ben taşıtı oynamak istiyorum. Dynamike oynamak istiyorum. Ve başlayalım.
Aa, buraları şeye koymayı unuttum arkadaşlar. Şimdi arkadaşımız nerede ki onu hiç bilmiyorum. Colt mu? Ben şu Colt'u hemen şöyle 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 alabilirim. Colt bana tek attı. Hemen çıkalım arkadaşlar. Haritayı düzenlemeyi unutmuşum. Düzenleyelim. İttifak yerlerine hemen koyarız bir arkadaşlar. Mesela şurada doğanlar şuraya geçip şurada ışınlanabilir ya. Mesela şurada doğanlarsa şurada geçip şurada doğabilir ya. Aa, en sonunda şuralarda doğanlarsa şuradan önce şuraya bir ışınlanabilir. Kaydedelim. Ve de kaydedildi. Şimdi girelim bir. Artık nerede ışınlanırsa
Who wants some TNT?
TNT'yi seviyor muyum? Emir siktir git lan. Az olsa vurabilir miyim? Bu arada yukarıya göremiyoruz. Sıkıntı şurada. Evet. Sıkıntı işte orada.
Birds are singing.
Abi çabuk ölüyoruz. Neyse. Bu arada arkadaşlar ben çok güzel bir ödül hava yaptım. Hayır hayır çıkalım. Size direkt burada göstereyim aynen.
Yeah, birdie, birdie, birdie.
Yani adamların şeyini mesaj etmek için kolay bir yöntem. Ama yukarıda da bunlar çıkmaz yani. Evet.
Down the mine.
Çok rahat öldürdük. Ben nasıl yapayım ya bu da yanlış yere çıkmış olabiliriz. 1 17. 17 17 arkadaşlar. 17 19 17 19 ya 24 17.
Neyse, gördüğünüz işte arkadaşlar. Şöyle de göstereyim. Gördüğünüz gibi böyle bir yer. Evet. Yani istiyorsanız bunu yayınlama isterdim ama arkadaşlar sanırım gönderme şeyimiz oyunculardan tarafına oyna yeterli sayıda oy alırsa harita yayınlanabilirse gerçekte yıldız haritasını göndermek istiyoruz. Ulaştı. Harita gönderme limitine ulaştı diyor arkadaşlar. Elmas çarpmacımıza bir bakabilir miyiz? Elmas çarpmacımız böyle arkadaşlar. Neyse. Tamam, bu videoluk da bu kadar olur arkadaşlar. Bay bay. Eğer daha çok videolar için böyle gelmesini istiyorsanız like atın, abone olun. Bir de aşağıdan yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere istiyorum arkadaşlar. Bay bay.